Porque ahí se juntan a la tarde. La, la llamada ahí.
Market istedik. Buraya geldik ama olsun. Karnımız aç, bir şeyler alalım.
Pan.
Pan şeyi.
Panadería.
Ay çöreği vardı.
Buen día.
Bom dia.
trescientos quinientos.
Hmm.
¿Quieres jugo? ¿Tomas jugo o algo caliente?
Eh, no entende.
No hay, no hay nada caliente, hay jugo nada más.
Drink.
Sí.
Eh, sí. Poquito. Sí, sí. Şu ekmeklere bakalım da.
¿Me puedes vender agua caliente en termo?
Tengo agua caliente.
Sí. Y,
¿Sabes dónde vas a conseguir? En los bares.
ah, bueno.
Ahí vas a conseguir.
Bueno. Y un jugo.
Está caliente, ¿no?
Eh, ¿todo jugo está caliente?
Parece que se nos rota la heladera. Acá a la vuelta vas a conseguir también.
Bueno, ¿cuánto?
Mil.
All mil.
Gracias.
Luego, que anden bien.
üç, dört, dörde üç. Ciao. dört, üç tane şey aldık. bir dolar arkadaşlar. Allah Allah. Bolivya'ya yaklaştıkça fiyatlar da düşüyor arkadaşlar. Ucuzluyor. Hop.
Oh, sí, ferretería.
Tucuman. Bom dia.
El otro. ¿No tiene el otro?
Apple.
¿Cuánto es?
mil setecientos. ¿Quiere bolsa?
No, no, no.
Solamente.
Bueno, por favor.
Let's let's
Let's go.
let's go. Come on. Come on. Come on. See you. Vamos. S O R Y O. I don't like empanada. I don't like empanada. I don't like. No. No empanada. No no sí. No, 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 sí. No, sí. Parka gidiyoruz.
Burada park var arkadaşlar. Parka, par, park var, parka gidiyoruz. Arabayla da şehri gezdik yani, gösterdik. Kolay, kolay oluyormuş arabayla gezmesi. Vamos. Bu girdiğimiz park ibadethaneymiş arkadaşlar. Öyle diyor. Ruh arındırma merkezi. Gidelim. Si. Öğrencileri getirmişler buraya. Burada bir mağaramız var. Yapay mı doğal mı bilmiyorum.
Agua caliente.
Muy buenos días, chicos. Bueno, ¿dónde estamos? Ahí empezamos con el primer misterio.
Fransa'da Grotto diye bir yer mi bir şey varmış.
¿Estamos? De ahí rezamos un Padre Nuestro y las otras pelotitas que están a la que sigue, que son diez, son diez Ave María.
Onun kopyası diyor arkadaşlar. Grotto diyor. Ama Fransa'da.
¿Sí?
Biz hemen yan taraftaki oturma yerine geldik. Şunun adı Palmerite'ymiş. Çok görüyordum isimleri ama ben bilmiyordum.
Factura.
Fakt, fat, faktura.
Factura.
Faktura. Şunun adı da fakturaymış.
Dulce.
Ha, si, dulce. Bize afiyet olsun. Kahvaltıyı yaptık, biz gidiyoruz başka bir yerlere. Plasa milasa diyorlar ama plasa ne bilmiyorum. Plasa diyor. Biz yine merkeze geldik.
Agua caliente. Pregúntale al bar si tiene agua.
Y avísame cuánto este.
Terere. Mate.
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 Mate caliente, tereré frío.
Si. Calor.
Calor.
Frio.
Mate, calor. Tereré frío.
Si, si. Si. Bakın arkadaşlar, buranın çayı işte. Öyle dolduruyorlar. Sıcak suyu döktü mü lüp lüp içiyorlar. Bildiğimiz bizim çay. Bunlar da çayı böyle yanlarında taşıyorlar her zaman. Bakın burada meyveli vodkalar var. altı dolar, dört dolar, altı dolar, altı dolar. Viski on dolar, on dolar, yedi dolar, üç bin beş yüz, on beş bin.
Fernet. Fernet.
Si, si.
Fernet.
on iki, on iki bin bu. Buranın içkisi. Parkın içine girdik. Biz herhalde burada oturacağız, bilmiyorum. Bunlar mate içecekler. Kaktüs. Kocaman olmuş.
Empanada.
Si, I don't like empanada. Yani empanada dedikleri bizim poğaça içine işte kıymalı etli yapıyorlar ama bunlar yapamıyor arkadaş. Güzel değil. Ne zaman yesem karnım ağrıyor. Empanada güzel diyenin aklına şaşarım yani. Hiç güzel yapamıyorlar. Biz şehri gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Vamos. Aa, burada yüzme havuzu var. Deremiz akıyor, dere.
Pero por allá se va
Calor?
Para allá. Para bajar al río. Por allá.
No, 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 no problema.
No, no quiero. <laughs>
Vamos.
Vamos al, al río abajo.
Entendi?
¿Qué? Bajar al río. ¿Sí?
No, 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 no.
¿No?
No, entendi. Dere kenarına iner, inelim falan diyor da hiç inemeyeceğim. Gerek yok şimdi. Cidadi.
Él es de los raros, él es de, es de Estambul.
Hola.
Así que viene a probar la uva, es youtuber.
Bien, ah, bien, ok, ok, adelante.
<laughs> Vamos a ver si encontramos uva.
Bom dia.
Hola, buen día.
Şimdi neler oluyor? Burası bir otel. Yolda otelin sahibiyle karşılaştık. Biz yine o merkeze geldik. Burada üzümler varmış. Buraya özel. Çok iyi diyorlar. Biz de yemeğe geldik. Buranın sahibi ayrıca de profesörmüş. Bilmem ne profesörü diyor. Buradan bakalım şöyle. En sevdiğim üzüm siyah üzüm. Si si.
Tiene semilla.
Si. Buradan yiyin. Çok iyi. Türkiye'dekilerle hiçbir farkı yok. Birçok şeyin farkı var Türkiye'dekilerle de. Buradakilerin Türkiye'dekilerle hiçbir farkı yok. Üzümü yedim arkadaşlar, dediğim gibi Türkiye'dekilerle buradakilerin hiçbir farkı yok. Ben bir gurmeyim. Ben anlarım bu yemek işlerinden. O zaman gidelim. Vamos amigo. Biz restorana geldik, oturduk böyle. Amigo. Hola.
Hola.
Hola Türkiye, e, merhaba.
Hola.
Merhaba.
Me.
Merhaba.
Merhaba.
Si.
Merhaba.
Lindo.
Merhaba.
Ha, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Biz Fanta söyledik.
Merhaba.
Şöyle Patagonya biramız var. Bira içiyoruz. Az sonra ne? Pizza değil mi? Pizza.
Pizza napolitana.
Az sonra İtalyan pizzası gelecek. Napoli, Napoli. Tana diyorlar onlar.
Pizza napolitana.
Si si si. İlk defa deniyorum Patagonya'yı.
Rica. Salud.
Salut. Bunun tadı fena değil ama bir sertlik var ama acılık yok. Bir sert. Bir tık daha sert Türkiye'ye göre.
Eh, bueno.
Así está más cómodo, dale, te agrego otro.
Pizzamız geldi. Aa, masayı büyütüyoruz. Ha, mantıklı.
Es youtuber, mi amigo, así que va a salir en el canal.
Ay, no, qué vergüenza, justo estoy enferma.
<laughs> Ahí, ahí, mira, saluda acá, mira, mira, mira.
¿Por qué?
Ahí está.
Ahí está, que lo disfruten.
<laughs> Bu nasıl pizza böyle? Yumurtalı, değişik bir pizza. Benim daha önceki yediklerimden değil.
Kız çok utandı. <laughs> Neyse.
¿Mm?
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Lan. Gel el ver. El ver el.
La mano, la, la patita, patita.
El ver. Gel.
Patita, patita.
Patita, patita. Ha?
Patita, es que no es.
Patita, patit adamım benim.
<laughs> Patita.
Ha, patita bak. <laughs> Pizza. Şş, çantayı yeme tamam. Tamam çantayı yeme.
Sí, no sé si la va a comer la pizza.
Patita. Patita.
A ver.
All all. All pizzas.
A ver si la va a comer. <laughs> Si la
<laughs>
Estaba con Carlos.
Biz yemek yedik, restorandan çıktık, fotoğraf çekinmeye geldik. Yine aynı şu ibadethane yerine geldik. Neden buraya geldik? Buraya fotoğraf çekiliyormuş. Foto. Şehir bu arkadaşlar, gördüğünüz işte bu kadar. Şurada evler var. Şu tarafta da birkaç tane ev var. Bu kadar şehir. Vamos.
Vamos.
Buranın olayını öğrendim. Fransa'da popüler bir mağara varmış. Orada bir ibadethane yeri yine Hristiyanların. Buraya da aynısını yapmışlar. Olay oymuş. Adını unuttum tekrardan. Buradan otuz kilometre içeri girdik. O köydeydik. Tekrar beni ana yola geri bıraktılar. Buradayım ben, otostop çekmeye devam. Biraz bekledim. Geçen giden yok. Yapacak bir şey yok. iki kilometre ötede bir istasyon var. İstasyona gidiyorum ben. Biraz yürüyelim. O zaman bu videoyu da böyle kapatalım. Hah, oraya dönüyormuş. Like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınız arasında paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bakalım bunlar duracak mı? Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Tır yavaş geliyor oradan da bari tır alsa. Otostop neden zor? Onu hemen bahsedeyim. Hafta sonu zor. Güney Amerika kıtasında hafta sonu zor. Millet bir yere gidiyor ve tatil yapıyor. Arabalar dolu oluyor. Hafta sonu çok nadir alan oluyor. Bu bilgiyi de videonun sonunda genel bilgi olarak paylaşmış olalım. O zaman gidelim.